Haydar'ım ben geldim. Haydar. Haydar. Türkan. Hülya. Anam nerede bunlar ya? Öf, aradığında hiçbirini bulamazsın. Aramadığında burnunun dibinde biterler. <gasps> Yoksa milletin dediği gibi fazla naz aşık mı usandırıyor? Haydar'ım, usandın mı sen benden? Ne oldu bağ olan büyük aşka? Şu kadarcık nazımı çekemedin değil mi Haydar? Ben de sanırdım ki ayrılıklar rüzgar gibidir. Küçük aşkları mum alevi gibi söndürür de büyük aşkları yangın alevi gibi yükseltir. Ama öyle değilmiş. Yine yanıldım. Ah Haydar ah. Allah'ım ben şimdi ne edeceğim? O neydi kız? Haydar'ım.
Hoş geldin yuvana Ayfer'im.
Hoş bulduk Haydar'ım.
Gel. Yanımda yerini al. Sensiz yanım öyle boş kaldı ki.
Şimdi mi?
Evet şimdi. Yeterince ayrı kalmadık mı zaten?
Haydar'ım bu kıyafetle nasıl geleyim?
Burası bizim evimiz Ayfer'im. Canımız neyi nasıl yapmak isterse öyle yaparız. Kim ne diyecek?
Doğru ya la. Geleyim o vakit.
Hadi gel kiraz çiçeğim, gel.
Geleyim, geleyim. Haydar! Haydar! Neredesin Haydar? Haydar!